Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dört Nisan iki bin yirmi bir Pazar günü. Bugünün bir önemi var. Bugün Dünya Çiçek Günü arkadaşlar. Bugün bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Çiçeklerimin bazılarını sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Evet, balkondaki bu senenin ikinci çekimini sizlerle paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bazı çiçekleri göstereyim. Umarım arkadaşlar, dilerim ömrünüz çiçek gibi olur ve hayatın güzelliklerini çiçeklerin kokuları gibi fark edersiniz ve ömrünüzdeki çiçeklerle hayatınız mutlu ve mesut, güzel olur. Tabii bunlar güzel dilekler. Hayattaki güzel çiçekleri fark edebilen, güzel çiçeklerle hayatınıza devam edebilen bir ömrünüz olsun arkadaşlar. Evet, kohleramın küçük, e, geçen hafta diktiğim fidelerini görüyorsunuz. Bu da benim yeni, ilk defa bu sene açan kohleram, dikenler tacı çiçeklerim. Bunlarla ben de mutlu oluyorum. Bunları gördükçe, bunlarla ilgilendikçe hayatıma daha bir güzellik bunlar katıyor. Çiçeklerle uğraşınca, e, insanın hayatı daha güzel, daha mutlu olabiliyor arkadaşlar. Tavsiye ederim size. Eğer hayatınızda farklı bir güzellik istiyorsanız çiçeklerle uğraşabilirsiniz. Onlar size mutluluk verebiliyor. Onlar sizi üzmüyor. Onlar sizin ilgilendiğiniz kadar, e, size güzelliklerini gösterebiliyorlar. Bakın, bu da iresine çiçeğim. Bu da ıtır çiçeğim arkadaşlar. Yakında bu çiçeklenince çiçekli halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet. Bir kısmını tabii ki buraya çıkarttım. Hepsini çıkartmadım. Şu harika menekşeleri de sizlere göstermek istiyorum. Evet. Dilerim hiçbir zaman hayatınızdan çiçekler ya da çiçek gibi insanlar ya da çiçek gibi sizi mutlu edecek varlıklar eksik olmaz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.